Eski zamanların birinde bir adam hayatın anlamının ne olduğuna takmış kafayı. Bulduğu hiçbir yanıt ona yeterli gelmemiş ve başkalarına sormaya karar vermiş. Ama aldığı yanıtlar da ona yetmemiş. Fakat mutlaka bir yanıtı olmalı diyormuş ve dolaşıp herkese bunu sormaya karar vermiş. Köy, kasaba, ülke dolaşmış. Bu arada zaman da durmuyor tabii ki. Tam umudunu yitirmişken bir köyde konuştuğu insanlar ona şu karşıki dağları görüyor musun? Orada yaşlı bir bilge yaşar. İstersen ona git. Belki o sana aradığın yanıtı verebilir, demişler. Çok zorlu bir yolculuk sonunda bilgenin yaşadığı eve ulaşmış adam. Kapıdan içeri girmiş ve bilgeye hayatın anlamının ne olduğunu sormuş. Bilge, sana bunun yanıtını söylerim ama önce bir sınavdan geçmen gerekiyor, demiş. Adam kabul etmiş. Bilge bir çay kaşığı vermiş adamın eline ve içine de silme bir şekilde zeytinyağı doldurmuş. Şimdi çık ve bahçede bir tur at. Tekrar buraya gel. Yalnız dikkat et. Kaşıktaki zeytinyağı eksilmesin. Eğer bir damla eksidirse kaybedersin. Adam gözü çay kaşığında bahçeyi turlayıp gelmiş. Bilge bakmış, evet demiş. Kaşıkta yağ eksilmemiş. Peki bahçe nasıldı? Adam şaşkın. Ama demiş ben kaşıktan başka bir yere bakmadım ki. Şimdi tekrar bahçeyi dolaşıyorsun. Kaşık yine elinde olacak ama bahçeyi inceleyip gel." demiş bilge. Adam tekrar bahçeye çıkmış. Gördüğü güzelliklerle büyülenmiş. Muhteşem bir bahçedeymiş çünkü. Geri geldiğinde bilge adama "Bahçe nasıldı?" diye sormuş. Adam gördüğü güzellikler karşısında büyülendiğini anlatmış. Bilge gülümsemiş. Ama kaşıkta hiç yağ kalmamış." demiş ve eklemiş. "Hayat senin bakışınla anlam kazanır. Ya sadece bir noktayı görürsün, hayatın akıp gider, sen farkına varmazsın. Ya da görebileceğin tüm güzelliklerin tam ortasında hayatı yaşarsın. Akıp giden zamanın anlam kazanır. Hayatının anlamı senin bakışlarında gizli."